Bu sezon birbirinden güzel diziler başlıyor. Beklenen isimler ekranlara dönüyor. Bütün detaylar bu videoda. Başlamadan önce desteklerinizi göstermek adına kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Ben bu cihana sığmazsam. Oktay Kaynarca'nın başrolünde olacağı A T V ekranlarında yayınlanacak Kurtlar Vadisi ve Eşkıya Dünyaya Hükümdar Olmaz'dan sonra yeni bir efsane dizi olmaya hazırlanıyor. Şu anda set yurt dışında çekimler yapılıyor. Oktay Kaynarca Cezayir karakterini canlandıracak. Yan karakterlerden ise Pelin Akil, Ebru Özkan, Ali Seçkiner Alıcı, Hakan Karahan ve daha birçok isim var. Ancak sizleri sıkmak istemiyoruz. Yeni dizilerin tam kadrosunu Instagram hesabımızdan paylaşıyoruz. Anlık gelişmeleri de paylaşıyoruz. Oradan da mutlaka takipte kalmayı unutmayınız. Dizinin Eylül ayının sonlarına doğru ya da Ekim ayında başlayacağını da belirtelim. O Kız, Survivor şampiyonlarından olan Ogeday Girişken'in başrollerinde olacağı bir dizi olacak. Girişken'in canlandıracağı karakter sosyal medya ile uğraşan birisi olacak. Partnerini ise Dilin Döğer canlandıracak. Ağustos ayının ortalarına doğru Kanal D ekranlarında yayınlanmaya başlayacak. Bir Gün, Berk Oktay'ın başrolünde olacağı dizinin konusunun yoğunluğu aşk üzerine olacak. Berk Oktay'ın partneri ise Seray Kaya olacak. A T V ekranlarında yayınlanacak olan dizinin de Eylül ayının başlarında başlaması bekleniyor. Rehber, Engin Altan Düzyatan'ın başrolünde olacağı yine efsane bir tarih dizisi daha geliyor. Şu anda kadro daha yeni yeni oluşturuluyor. Engin Altan Düzyatan'ın partneri aranıyor. Kadro tamamlanacak ve ekip yakında sete çıkacak. Dizinin başlama tarihi ise Ekim ayından önce başlaması beklenmiyor. Ekim ayının ortalarına doğru dizi yayınlanmaya başlayacaktır. Bataklık. Tahmini adı Bataklık olan dizi Show T V'de Eylül ayının sonlarına doğru başlayacak. Geniş detayları kanaldaki Bataklık videolarımızı izleyerek öğrenebilirsiniz. Yan karakterleri ve tüm detayları o videolarımızda zaten açıkladık. Erkan Kolçak Köstendil başrollerden birisi olacak. Bunu zaten açıklamıştık. Ve Aras Bulut İynemli ise bu sezon ekranlara dönüş yapmak istiyor. Kendisi hem dünyaya açılıyor hem de televizyon ekranlarına devam etmek istiyor. Büyük ihtimalle Aras Bulut İynemli ile de anlaşma olursa Bataklık dizisinde olacak. Pazartesi günleri yakında Eylül ayında yayınlanmaya başlayacak. Daha birçok dizi var başlayacak olan. Örneğin Necati Şaşmaz'ın yeni projeleri gelecek. Detaylarını öğrenmeye devam ediyoruz. Birçok bomba isimlerin dizileri başlayacak. Detayları öğrendikçe yeni videolarda gelmeye devam edecek. Bizlere desteklerinizi göstermek adına kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayınız. Bildirimleri açarak yeni videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşça kalın.